Yıl 1918, savaş bitti. Osmanlı yenik düşmüştü. Yunan ordusu İzmir'e çıktı ve Ege bölgesini işgale başladı. 5 Şubat 1919 günlü Fransız Journal des Débats gazetesi birinci sayfadan şunları yazıyordu.
Hemen hemen 500 yıl boyunca Güney Avrupa'yı yıkan ve Doğu Akdeniz bölgesindeki bütün uygarlığı çökerten bu uğursuz Türk ırkını Asya'ya sürmeli.
Ve işte tam bugünlerde Anadolu kaynıyordu. Ulusal direniş başlıyor, bir millet uyanıyordu. 16 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Paşa yanında Rauf Orbay'la Şişli'den yola çıktı. Tophane rıhtımında bekleyen yaşlı Bandırma vapuruna bindiler. Türkiye'nin kaderini ve Batı'nın planlarını değiştirecek bir yolculuktu bu. Galip devletler Anadolu'da başlayan bu direnişin er geç bastırılacağından emindiler. İçeride adamları vardı. Bunların en bariz örnekleriydi Kürt Şerif Paşa ile Ermeni Bogos Nubar Paşa. Ajanlar Anadolu'da at oynatırken Batı ile yakından ilişkili bu iki paşa, Osmanlı Devleti toprakları üzerinde bir Ermenistan ve bir Kürdistan kurulması teklifini Fransız onayına sunmuşlardı. Yakışıklılığı nedeniyle Fransızların Beau Şerif, güzel adam adını taktığı ve İstanbul'da Bo Şerif lakaplı Kürt Şerif Paşa, Osmanlı Devleti'nin paşasıydı. Maaşını Osmanlı hazinesinden alıyordu. Paris Barış Konferansı günlerinde 11 Mayıs 1920'de Sadrazam Tevfik Paşa, Sevr'in taslaklarını almak için Fransız Dışişleri Bakanlığı Saatli Salonu'na girdi. Ermeni Paşa da Kürt Şerif Paşa da oradaydılar. Fransız Dışişleri Bakanı'nın iki yanında oturmaktaydılar. Bir Kürdistan ve bir Ermenistan için Fransızlarla pazarlıktaydılar. Aynı anda Anadolu'dan bir ses yükseliyordu. Mustafa Kemal, Osmanlı heyetinin imzalayacağı hiçbir anlaşmaya uyulmayacağını haykırıyordu. Yanında Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla tüm Türk milleti vardı. Artık millet adına tek yetkili organ Büyük Millet Meclisi'dir diyorlardı.
22 Temmuz 1920 Perşembe günü öğleden sonra saat 3. Yıldız Sarayı Merasim Salonu'nda toplanan 39 üyeli Saltanat Şurası oturumunu Padişah Vahdettin açtı ve Sevr Anlaşması imzalandı. Sevr Anlaşması kağıt üzerinde kaldı. Eğer hayata geçseydi Trakya ve Batı Anadolu Yunanistan'a, Sivas, Malatya, Adana, Urfa, Antep, Maraş ve Suriye Fransa'ya, Musul dahil Irak ve Arabistan İngiltere'ye, Güneybatı Anadolu, 12 Adalar ve Rodos İtalya'ya verilecekti. Doğu Anadolu'da bir Ermeni ve bir Kürt devleti kurulacaktı. Boğazlar ve İstanbul ayrı bir bayrağı olan komisyon tarafından yönetilecekti. Eğer Sevr hayata geçseydi, yani Türk milleti dahi bir liderin arkasında birleşmemiş olsaydı, şu anda gördüğünüz bölgede yaşıyor olacaktık. Ayrıca bunu gölgede bırakan başka şartlara da maruz kalıyor olacaktık. Türklere bırakılan bölgede asker sayısı kısıtlı olacak, devletin ağır silahı bulunmayacaktı. Devlet maliyesi batılı galip devletlerden oluşan bir komisyonca yönetilecekti, tahkim hakkı olmayacaktı ve kapitülasyonlar sürecekti. Yani tümüyle sömürge bir devlet olacak, toprağı, ordusu, hazinesi batılılar tarafından kontrol edilen bir devletin bireyleri olarak yaşayacaktık. Ama bu millet Batı'nın oyununu bozdu. Tüm olanaksızlıklara rağmen büyük bir zafere imza attı ve tüm dünyayı şoka soktu. Onlara göre bu bir mucizeydi. Bütün dünyayı şaşkına çeviren Kurtuluş Savaşı'nı gelin Hollandalı Handelsblad dergisinden okuyalım.
Türklerin bu beklenmedik zaferi akla şu soruyu getiriyor. Son nefesini vermekte olan, ölüme mahkum Türkiye 4 yıl süren Dünya Savaşı sırasında tüm maddi ve manevi kaynaklarını tükettiği halde nasıl olur da böyle tüm dünyayı şaşkına çevirir? Sonu gelmiş gibi duran bir ülke, bugün üstelik yapayalnız kaldığı bir anda müthiş bir örgütlenme yeteneği ve dolu dizgin bir coşku sergiliyor. Londra'da yapılan hesaplarda Mustafa Kemal ve Milliyetçi Hareket'in sıfırı tükettiği, iflasa sürüklendiği, 2 kere 2'nin 4 ettiği gibi ortadaydı. Anadolu, dullar ve yetimler ülkesine dönmüştü. Tam 4 yıl boyunca milyonlarca insan durmaksızın savaştı ve demir yumruğuyla İngiltere maşası Yunanistan'ı denize döktü. Bu ulusal davaya duyduğu inançla mümkün oldu.
Bu uzun yazının sonunda yazar şunları ekliyor. İslam düşüncesinin içine girmeliyiz. Bu mucizeyi anlamak için bu gerekli. Yoksa böyle giderse Asya'nın muazzam kapıları yüzümüze ebediyen kapanacak. Asya'nın kapıları. Sihirli sözcük buydu. Tıpkı bugünkü gibi Asya pazarlarına el koymak için her şey yapılmalıydı. Din kullanılmalıydı. Türk milleti etnik olduğu kadar dini olarak da ayrıştırılmalı, sahte bir İslam yaygınlaştırılmalıydı. İşte bugün Medeniyetler İttifakı, dinler arası diyalog ve ılımlı İslam'ın Türkiye'ye dayatılması o günlerde kararlaştırıldı. Osmanlı'ya dönülmeliydi. Mustafa Kemal Türkiye'si çok tehlikeliydi. Türkler ulusal kaynaklarına sahip çıkarlar, ekonomide, siyasette bağımsız olurlarsa Batı ne yapardı? Petrol, pamuk, madenler ve suya nasıl el koyardı? O nedenle Lozan'da Lord Curzon şu sözleri söylemişti.
Şimdi bu masada verdiklerimizi yakında ekonomik zorluklar içine düştüğünüzde bir bir geri alacağız.
Geri almak için her şeyi yapacaklardı. 1984'te Türkiye ağır sanayi hamlelerine bir de GAP'ı katınca PKK için düğmeye basıldı. Güneydoğu Anadolu projesi suyun kontrolü ve Türkiye'nin zenginleşmesi demekti. Bölgesel güç olmak yolunda önemli bir merhaleydi ve PKK terörü bu işi engelleyecek, aynı zamanda 100 yıllık Kürt devleti hayalini destekleyecekti. Yıl 1991, Cumhurbaşkanı Turgut Özal. Bakın kukla Kürt devleti için ne adımlar atıldı. Körfez Savaşı Baba Bush'un direktifiyle başladı. Önce Amerika'nın kışkırttığı Kürt gruplar ayaklandı. Saddam Hüseyin Kürtleri yok etme operasyonuna kalkıştı. Kaçan on binlerce Kürt Türkiye sınırına dayandı. Artık Batı müdahalesi şarttı. Turgut Özal Amerika'yı yardıma çağırdı. Çekiç güç bölgeye böyle çöreklendi. Çekiç güç kontrolünde bir Kürdistan devletinin temeli böyle atıldı. Irak'ın kuzeyi güvenli bölge ilan edildi ve Türkiye-Irak sınırı boyunca 50-60 kilometrelik şerit çekiç güç kontrolüne verildi.
PKK ve bölgedeki teröristler bu ortamda pamuklar içinde yetiştirildi. Çekiç güç öncesi sayıları 1000 civarında olan PKK'nın sayısı çekiç gücün bölgeye yerleşmesiyle 25 bine çıktı. Özal o yıllarda Türkiye'de hiç duyulmamış konuları tartışmaya açacaktı. Bir Türk-Kürt Federasyonu kurma fikrini ortaya atacak, tepkiler sonunda konuyu tartışmaya açmak istemiştim diyecekti. Amerikalılar süreci ve tansiyonu kontrol edecekti. Turgut Özal 1991'de Türkiye olarak şu Ermeni soykırımını tanısak da bu iş sona erse görüşünü de dillendirdi.